Elazığ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI, Türk Polis Teşkilatı'nın 176. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla polis noktalarını ziyaret ederek görev başındaki polis memurlarının polis haftasını kutladı.
Kolaylık versin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Abi sağ olun.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI, Türk Polis Teşkilatı'nın 176. kuruluş yıl dönümünde polisleri unutmadı.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, siz de iyisiniz inşallah.
İyi, hamdolsun. Sağ olasınız. Hayırlı çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Gününüzü, haftanızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolaylıklar versin.
Polislere tatlı ikramında bulunarak görev başındaki polis memurları ile bir süre sohbet eden Başkan ŞERİFOĞULLARI, vatandaşların huzuru, can ve mal güvenliği için her zaman büyük bir gayret ve fedakarlıkla çalışan polislere teşekkür etti.
Allah iyilik versin. Rabbim kolaylık versin.
Allah razı olsun başkanım.
Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Birlikte tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun. Çayımız taze başkanım.
Eyvallah.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin ŞERİFOĞULLARI, bizlerin huzuru, can ve mal güvenliği için canları pahasına mücadele veren kahraman polislerimize şükranlarımı sunuyor, Türk Polis Teşkilatımızın 176. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Bu vesileyle şehit polislerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor, gazilerimize sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum dedi.